Bu hafta sizler için Ankara'nın en gözde mekanı, Akdeniz mutfağını aratmayacak eşsiz güzel yemekleriyle Kaptan'ın yerindeyiz.
Ben iki çocuk annesiyim. Eşimle birlikte çalışıyoruz. 6 sene önce çarşı içinde küçücük bir balık pişirme eviyle bu işe başladık. Eşim denizi, balıkları çok sevdiği için merakı vardı. Biz kendi küçük balık pişirme evinde başlarken onun lakabı, herkes ona kaptan kaptan diye hitap ederdi. İşimize de uygun olduğu için o ismi seçtik. Hanımlarımız evde balık pişirmekten çekinirler, koku yayılıyor diye. Biz öyle balık servisi yaptık evlere. Ufak tefek mezeler yaparak bu işe başladık. Baktık ki talep gelince bu işi büyütmeye karar verdik. Mekan bize dar gelmeye başladı. Mutfak olsun, oturma yeri olsun. Tunalı Hilmi'de bir yer açmaya karar verdik. Orada bir restorantımız var. Daha sonra da burayı Yaşamkent Şubesi'ni açtık. Biz ailece çalışıyoruz.
Hijyene, temizliğe, tazeliğine çok önem veriyoruz. Kullandığımız ürünler, yağımız olsun. Bu gördüğünüz Akdeniz otları hep hakiki zeytinyağından hazırlanılıyor. Dolmalarımız olsun, bütün mezelerimiz yani hep böyle birinci sınıf malzemelerle hazırlanıyor. İlk önce balık çorbamızı yerim. Çok nefis bir tadı var. Daha sonra mezgit tavamız çok meşhurdur. Her kesimden insan geliyor. Genci, yaşlısı, aileler, balığı seven herkes diyeyim. Biliyorsunuz günümüzde yani balık mutlaka tüketmemiz gereken bir besindir. Protein açısından çok zengindir. Haftada 2 defa en az yememiz gerekiyor. Verdik. Balığın yanında bir de köftemiz diye bir ızgara. Bunun yanında başka ızgara çeşitleri, çöp şiş, pirzola, zeytinyağlı fasulye piyazı. Onları bahçemizde hizmete sunacağız. Eşim ette de çok iddialıdır. Balıkta olduğu gibi. Ne gecemiz ne gündüzümüz vardır. Biz bütün günümüz burada geçiyor. Sabah kalkıyoruz, işimizdeyiz. Gece yatana kadar hep mutfakta müşterilerimizle. Önemli olan iyi bir hizmet vermek.
Su gibi akıp giden hayatta nedir ki?